Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
TÜRK DÜNYASININ kalbi TÜRKİYE'DE ATIYOR. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan merkezinde 6 Şubat 2023'te meydana gelen depremlerde can kaybı sayısı giderek artıyor. Yaşanan şiddetli deprem sonrası Türk devletleri depremzedeler için çok sayıda uzman arama kurtarma ekipleri, sağlık personelleri ve acil ihtiyaç ekipmanları gönderiyor. Bu minvalde Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı arama kurtarma çalışmalarına katılmak üzere 723 personel gönderdi. Özbekistan ise 100 kişilik kurtarma ekibi gönderdi. Özel araç ve ekipman ile insani yardım malzemeleri gönderdi. Kazakistan ise 100'e yakın uzman arama kurtarma ekibi gönderdi. Kırgızistan Acil Durumlar Bakanlığı arama kurtarma çalışmalarına katılmak üzere 70'e yakın personel gönderdi. Macaristan Ulusal Afet Yönetimi Genel Müdürlüğü 55 kişilik arama kurtarma ekibi gönderdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ise 20 kişilik arama kurtarma ekibi ve 8 özel donanımlı araç gemisi gönderdi. En çok duygulandıransa sosyal medyada paylaşılan görüntü kayıtlarında Afganistan'daki bir kısım Türkler kendi çapında topladığı paraları özür dileriz, çok üzgünüz, bu kadar yapabildik, Allah yardımcımız olsun diyerek Türkiye'ye gönderdiğini duyurdu. Türkiye merkezli Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ve Mavi Hilal İnsani Yardım Cemiyeti öncülüğünde Türkiye'de yaşayan yüzlerce Uygur Türk'ünün deprem bölgelerinde AFAD ve diğer kuruluşlarla birlikte arama kurtarma çalışmalarına katıldığı, grup halinde birkaç ekibe bölünerek Hatay ve Kahramanmaraş'ta gelen yardımların dağıtımına dahil olurken, bölgedeki depremzedelere 1000 kişilik Türkistan pilavı ve 2000 Uygur ekmeği ve diğer erzak yardım malzemeleri dağıtmayı sürdürüyor. Ayrıca Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği'nden yapılan açıklamaya göre Doğu Türkistan Nozugum Kültür ve Aile Derneği ile Hira Vakfı afetten etkilenen bölgelerdeki halkın ihtiyaçları için kıyafet dikmeye başladı. Uygur Türk'ü kadınların kışlık kıyafetler, battaniyeler ve çorap başta olmak üzere 3000 tondan fazla ihtiyaç malzemelerinin afet bölgelerine gönderilmek üzere İstanbul Göç İdaresi'ne teslim edildiği bildirildi.
İslam dinini Çinlileştiriyor. Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği soykırım suçlarını sahte propaganda yoluyla uluslararası toplumdan gizlemeye çalışan din düşmanı Pekin yönetimi, sözde İslam dinini Çince sosyalizme uyarlama politikasında bir kez daha kararlılık vurgusu yaptı. Doğu Türkistan'daki Çinli makamlar 4 Şubat günü sözde Xinjiang'daki her derece memuri birimlerin 2023 çalışma ve Xinjiang'ı yönetme tedbirleri uyarınca acil yerine getirme kararlılığını arttırarak Millet ve Din İşleri Dairesi ile uyum içerisinde Doğu Türkistan'da sözde İslam'ın Çinlileştirilmesi konusundaki tüm yönetmelikleri birebir uygulama gereğini yeniledi. Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan habere göre sözde Xinjiang Millet ve Din İşleri Dairesi 4 Şubat'ta Urumçi'de özel bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda Kukla Daire Başkanı İlzat Ahmet geçen yılki çalışmalarla ilgili rapor verdi. Ahmet konuşmasında Çin ulusunun ortak bilincini pratik, esnek ve etkili bir şekilde pekiştirmek, siyasi ve düzenleyici sistemi mükemmelleştirmek ve Çin kültür yoluyla Xinjiang'ı besleme stratejisini derinlemesine uygulamak, Xinjiang'da İslam'ın Çinlileştirilmesi yönetmeliğine bağlı kalarak katı din yönetimini desteklemesi ve sosyalist topluma uyarlanması için parti hükümetin aktif olarak rehberlik etmesini kabul etmesi gerekliliğini vurguladı. Çin rejimi önceki 13. 5 yıllık plan döneminde Doğu Türkistan'ın işgalinden bu yana görülmüş en şiddetli zulüm politikasını uyguladı. Bu süre zarfı içerisinde milyonlarca Doğu Türkistanlıyı hapishane ve toplama kamplarına hapsetmenin yanı sıra İslam dinine topyekün savaş açarak sözde İslam dinini Çince sosyalizme uyarlama ve sözde Xinjiang'ı Çin kültür yoluyla besleme adı altında Doğu Türkistan halkının Çinlileştirilmesine yönelik çok yönlü zulüm politikaları izledi. Bunun sonucu olarak 8 bini tahrip edilmek üzere 16 binden fazla cami yok edildi veya amacı dışında turizm için kullanıldı. 2016'dan beri sayısız din adamı, bilim adamı, akademisyen, sanatçı, yazar ve zanaatkarlar hapsedildi veya ağır işkenceyle cezaevinde şehit edildi. Gözlemciler rejim yönetiminin İslam'ın sözde Çinlileşmesi, Çin bilincinin pekişmesi gibi safsatalarla Doğu Türkistan'daki etnik ve kültürel soykırım politikasını yoğunlaştırdığını, aynı zamanda çeşitli yollarla uluslararası toplumun gözünü boyamaya çalıştığını, bahsi konu toplantıda İslam'ı Çinlileştirmeye devam etmek konusunda ısrar ederek soykırımcı politikasını uygulamaya devam edeceğinin sinyallerini verdiğini kaydetti.
Avustralya, Çin menşeli kameraları yasakladı. Avustralya Savunma Bakanlığı, Çinli teknoloji şirketlerinin ürettiği tüm kameraları güvenlik endişesi nedeniyle binalarından kaldıracağını bildirdi. Savunma Bakanı Richard Marles, Avustralya Yayın Kurulu'na verdiği röportajda konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Marles, güvenlik endişesi nedeniyle Çinli teknoloji şirketlerine ait tüm gözetleme kameralarının incelendiğini açıklayarak, binada bulunan diğer kameraların arasında Çin üretimi kameraların tespit edildiği anda kaldırılacağını söyledi. Çinli teknoloji şirketi Hikvision ve Dahua tarafından geliştirilen ve üretilen en az 913 kamera, dahili telefon, elektronik giriş sistemi ve video kayıt cihazlarının Savunma Bakanlığı'nın yanı sıra Dışişleri ve Ticaret Bakanlığı da dahil olmak üzere hükümetin birçok binasında kullanıldığı belirtiliyor. ABD'de Kasım 2022'de ulusal güvenlik endişesi nedeniyle 5 Çinli teknoloji firmasından yeni iletişim ekipmanlarının ithalatını ve bunların ülkede satışını yasaklamıştı. Ürünlerinin ithalatı ve ülkede satışı yasaklanan teknoloji şirketleri arasında Huawei'nin yanı sıra ZTE, Hikvision, Dahua ve Hytera'da yer aldığı belirtilmişti. Avustralya daha önce Çinli firmalar Huawei ve ZTE'nin 5G ürünlerinin kullanımını da yasaklamıştı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.